Evet değerli arkadaşlar, bugün e, bu derste e, P E T analizine girmek istiyorum. Şimdi bu, bu modelimiz e, C F A e, değerleri. C F A'mızı yaptık. Daha önceki videoda başka bir model üzerinde çalıştık. Şimdi yeni bir başka bir model üzerinde çalışıyoruz. C F A değerlerimiz bu modelde e, gerekli modifikasyonlar yapıldıktan sonra e, eşik değerleri üzerinde gerçekleşti. İsterseniz onu bir test edelim ve görelim. Evet, şimdi model değerlerimiz. Gördüğünüz gibi C'nin D F değeri beşin altında. Gayet güzel, hatta üçün altında. Sonra e, G F I, R M R sıfır seksenin altında. C F I değerleri e, sıfır doksanın üstünde ki burada sıfır doksan beşin üstünde. G F I da sıfır doksan beşin üstünde. Bir de aşağıda R M S A, bakın şurada şu değerin de sıfır seksenin altında olması lazım ki bu sıfır kırk altı gayet güzel değerlerimiz ortaya çıkmış. Dolayısıyla e, bunları rapor edeceğiz. E, bunları rapor ettikten sonra bizim C F A ile işimiz bitiyor değerli arkadaşlar. Arkasından yeni bir dosya oluşturacağız. Mevcut C F A dosyamızda üzerinde P E T analizi yapmak için diyelim ki bu P E T analizi adını verelim buna. P E T analizi. Burada bizim iki modelimiz var. Model bir olsun. Evet, dolayısıyla bakın şurada yeni bir dosya açtı bize. Şimdi şu anki C F A haliyle duruyor. Yapmamız gereken C F A'da kullandığımız şu e, covariance e, oklarını kaldırmak. Artık onların yerine e, P E T'te kullanılan e, etki oklarını kullanacağız. Şunları. Şu tek yönlü ok. Önce aile ile depresyon arasında bu ok çizilecek. Fark etmez, sırası önemli değil. Sonra aile ile psikolojik sağlık. Sonrasında psikolojik sağlıkla depresyon arasında ok çiziyoruz. Şöyle şunları düzeltelim, o işaretle daha şık dursun. Ee, bu, bu oklarla şunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Aile öncelikli depresyonu etkiliyor. Yani aile sosyal desteği depresyonu etkiliyor. Bize göre azaltıyor, bizim hipotezimize göre. Ayrıca aile sosyal desteği psikolojik sağlığı artırıyor. Psikolojik sağlık da depresyonu ne yapıyor? Azaltıyor. Yani böyle bir ilişki e, kuruyoruz. Psikolojik sağlık bir aracı e, değişken olarak burada kullanılıyor. Ailenin depresyon üzerindeki etkisinde psikolojik sağlığın aracılık rolü vardır diyoruz bu modelimizde. Şimdi bakın, okların yönü nereye gidiyorsa okun gittiği değişken bağımlı değişkendir. Bunu söyleyelim. Bakın, okun gittiği değişken bağımlı değişken. Okun gittiği değişken bağımlı. Ana bağımlı değişken depresyon. Peki bağımsız değişken hangisi? Bağımsız değişken de okların çıktığı değişken. Ama ana bağımsız değişken de bakın aile. Çünkü buna herhangi bir ok gelmiyor. Herhangi bir etki yok. O zaman bu ana bağımsız değişken. Herhangi bir değişkeni etkilemeyen değişken ise ana bağımlı değişkendir, o da depresyon. Çünkü başka bir yere ok gitmiyor burada. Tamam. Ama aracı değişkenler hem bağımlıdır hem de bağımsızdır. Gördüğünüz gibi ailenin psikolojik sağlık üzerindeki etkisinde psikolojik sağlık bağımlı değişken rolündedir. Ama şu kısımda ise psikolojik sağlık bağımsız değişken rolündedir. Depresyonu etkilediği için. Unutmayın, diğer derslerde de söyledim. Bir e, aracılık ilişkisinin ortaya çıkması için aracı değişkenin hem bağımsız değişkenle şurayla anlamlı bir ilişkisinin, hem de yine bu aracı değişkenin diğer bağımlı değişkenle anlamlı ilişkisinin olması lazım. Yani hem bağımsız değişkenle anlamlı ilişkisi olacak hem de bağımlı değişkenle anlamlı ilişkisi olacak. Yani elektrik akımını gibi düşünün. Buradan buraya elektrik akımı sağlıklı bir şekilde gidecek. Buradan da buraya elektrik akımı sağlıklı gidecek ki bir aracılık ilişkisinden bahsedebilelim. Ha, aracılık ilişkisinin kısmi mi yoksa e, tam bir aracılık mı olduğunu o ilişki etki sonuçlarından değerlendirebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi analize başlamadan önce e, AMOS'ta uygulanan bir şey var. Mutlaka bağımlı değişkenlerde efendim şu şeyi e, bulunduruyoruz. Error term deniliyor bunlara. Mutlaka bağımlı değişkenlerde bu error termleri koymamız gerekiyor. Sonra bunlara da bir isim verdirtiyoruz. Otomatik olarak veriyor bunu. Plugins'e geliyoruz. Name Unobserved Variables'ı tıklıyoruz. Bakın bunlara birer isim verdi. Şimdi bizim bu ekranda e, grafiğimizle alakalı yapacağımız şeyleri yaptık. Bir de ayarları yapmamız lazım. Ayarları da malumunuz şu kısımdan, şu sekmeden Analysis Properties kısmından yapıyoruz. Geldik. İki yer var. Bir Bootstrap kısmı var değerli arkadaşlar. Perform Bootstrap. Biz bunu genelde beş bin yapıyoruz. beş bin Bootstrap yapıyoruz. Bir de şu kısım var. Bias Corrected Confidence Interval. Bunu da doksan beş, yani yüzde beş hata oranıyla biz bu analizimizi yapıyoruz. Bir diğeri de Output. Output kısmından mutlaka standartize değerleri tıklıyoruz. Square Multiple Correlations tıklıyoruz. Bir de Indirect, Direct ve Total Effect. Yani çünkü biz bu analizde Indirect, Total, Direct efektleri almamız gerekiyor. Evet. Şimdi dolayısıyla bunları yaptık ve şimdi bir kayıt düğmesine de basalım, kaydedelim. Arkasından analizimize e, Calculate Estimates tuşuna basarak geçelim. Evet, şimdi e, model değerlerimize bakalım. Model değerlerimiz gayet yüksek çıktı arkadaşlar. E, Hiçbir değişiklik olmadı. Gayet güzel bir şekilde model değerlerimizi görebiliyoruz. Estimates'lerde de burada gördüğünüz gibi e, hepsi anlamlı çıktı. Bütün ilişkilerimiz anlamlı çıktı. Bakın estimates kısmında şurada verilen şu üç şey, alttakileri dikkate almayın. Önemli olan faktörler veya ölçekler arasındaki ilişkilerdir. Şunlardır. Bunlar e, ölçeklerin maddeleridir. Onlara girmeyeceksiniz. Şu kısmı kale alıyorsunuz. Bakın. Ne anlıyoruz? Ailenin psikolojik sağlık üzerinde etkisi. Bakın ok nereye gösteriyor bunu? Bunun üzerindeki etkisi anlamlıymış. Hem de yüksek derecede. Ailenin depresyon üzerindeki etkisi ok neyi gösteriyor? Bunu gösteriyor. Anlamlıymış. Ee, ve azaltıcı yönde, depresyon azaltıcı yönde e, yüksek oranda efendim bir etkisi var. Psikolojik sağlığında depresyon üzerinde değerli arkadaşlar e, azaltıcı yönde etkisi var. Peki diğer değerleri nereden bakıyoruz? Şimdi şunu tıklıyoruz. Şu artı işaretini. E, matrices var. Bakın burada matrices'e tıklayınca bize total efekti veriyor. Total efekt neydi? Aracı olmadan, aracı olmadan değerli arkadaşlar e, X ile Y arasında, yani bağımsız değişkenle bağımlı de, de, e, değişken arasındaki etkiyi bize veriyor. Standartize değerlere bakalım. Daha çok o standartize değerler önemli bizim için. Evet bakın e, aile ile psikolojik sağlık. Aile ile psikolojik sağlık arasındaki etkiyi buradan görüyoruz. Psikolojik e, sağlıkla depresyon arasındaki etkiyi görüyoruz. Aile ile depresyon arasındaki etkiyi görüyoruz. Bunlar hepsi total etkiler ama arkadaşlar. Yani arada aracının olmadığı etki. O zaman aracıyı e, şey yaparsak, göz ardı edersek burada bakmamız gereken total etki de nedir? Aile ile depresyon arasındaki etki modelimize göre oldukça total etki bu oldukça yüksek. Arkasından bakın şuraya gelip yine standartize değerlerden direct etkiye bakabiliriz. Direct etki neydi? Aracı girdikten sonraki bağımsızla bağımlı arasındaki e, ilişkiyi gösteren değer. Bakın şu değer diğerinde neydi? üç yüz doksan dokuzdu. Ama direkt etki aracı girince iki yüz seksen bire düştü. Ha, demek ki bu aradaki fark nereden geliyor? Arkadaşlar aracıdan geliyor. Dolayısıyla bu aradaki fark aslında total etki büyüktür veya tam tersi de olabilir.
Ee, ama bir arada bir fark var. İşte bu aradaki fark aslında indirect etki dediğimiz aracılık etki değeridir. Bakın iki yüz seksen bir, şurada üç yüz doksan dokuz. Bu aradaki fark muhtemelen bize şurada karşımıza çıkacak indirect effect değeri, bakın yüz on yedi. Gördünüz mü arkadaşlar? yüz on yedi olarak bize aracılık e, değerini verdi. E, ve bu da bizim aracılık değerimiz. Neyle? Aile ile depresyon arasındaki ilişkide aracılık etkisi yüz on yediymiş. Ee, buradan da anlaşılıyor zaten. Total etki üç yüz doksan dokuz. Aracı girdikten sonra total etki direkt etki olarak ifade ediliyor. iki yüz seksen bire düşmüş. O zaman aradaki fark da bize bakın e, yüz on yedi olarak karşımıza çıkıyor değerli arkadaşlar. Yani e, aracılık da var. Peki bunun anlamlı olup olmadığını nereden görüyoruz? Şuradan bakın. Two-tailed significance değerleri bize e, bunun anlamlı olup olmadığını veriyor değerli arkadaşlar. Bakın aile ile depresyon arasındaki aracılık etkisinin kuvvetli bir e, etkiye sahip olduğunu, kuvvetli bir e, sıfır virgül sıfır beşten çok daha küçük, sıfır virgül sıfır sıfır bir değerinde olduğu ve dolayısıyla kuvvetli bir aracılık ilişkisinin olduğunu görebiliyoruz. Ee, bir de e, iki tane anlamlılık değerleri vardır bu aracılık ilişkilerinde. O yüzden bu, bunları biz S P S S'te bulamayız. Ee, bir aracılık ilişkisinin anlamlı olması için hem bu two-tailed significance değerinin sıfır virgül sıfır beşten küçük olması, burada öyle gayet iyi. Bir de şu lower bound ve upper bound değerlerinin sıfırdan geçmemesi lazım. Yani mesela lower bound değeri burada eksi yüz altmış, upper bound değeri de eksi sıfır virgül seksen bir. Dolayısıyla sorun yok, sıfırdan geçmiyor. Ama biri artı biri eksi olsaydı o zaman muhtemelen şu two-tailed significance değerimiz de anlamlı çıkmayacak. O yüzden bunu özellikle bilmenizi istiyorum. Raporlarken de bunları kullanacağız. Raporlarken bunları kullanacağız değerli arkadaşlar. Yoksa e, e, raporumuz eksik kalır. Gördüğünüz gibi şu standartize e, e, matris, matris kısmından indirect etkileri tıkladığınız zaman şuradaki kısımlar, indirect etkilerle ilgili değerler ne oluyor? Aktif hale geliyor ve bunları görebiliyorsunuz. E, bunları da tıkladığınız zaman burada yine o ilişkilere ait anlamlık değerlerini veriyor. Bakın, şuradan başlayalım. Total etki standartize değerler, two-tailed significance. Bakın bunlar da anlamlı. Yani şunlar da anlamlı. Direct etkinin anlamlılık durumları. Bakın tıklıyorum. Bunlar da anlamlı. E, dolayısıyla bu matrices kısmını tıkladığımız zaman şu kısımlarda bize efendim neyi veriyor? Değerleri veriyor. Estimate değeri, katma değeri. Ee, özür diliyorum. Ee, e, e, etkileşimin büyüklüğünü veriyor değerli arkadaşlar. Etkileşimin büyüklüğünü veriyor. Neyin etkileşimi? Bakın neredeyse burada imleç, nereyi seçtiysek direct etkinin. Şunu seçersek bakın değişti değerler. Peki şunu seçersek bakın değerler değişti. Neyin? Onların etki değerlerini, estimates değerleri, etki değerleri ne verir bize arkadaşlar. Bu arada işte standartize değerlerin bootstrap standard error'larını, lower bound, upper bound'larını, two, two-tailed significance değerlerini görüyoruz. Aynı şekilde bunlara total effect'in standartize değerlerine baktığımız zaman estimates, bootstrap standard error, lower bound, upper bound ve two-tailed significance değerleri görüyoruz. Aynı şekilde standartize direct etkilerinde bu estimates, bootstrap standard error, lower bound, upper bound ve two-tailed significance değerlerini görüyoruz değerli arkadaşlar. O nedenle bunları e, özellikle e, anlamanızı istiyorum. E, bakın şuna tıkladığım zaman tekrar burası açılıyor ve dolayısıyla e, değerleri buradan tek tek seçerek standartize değerleri tercih ediyoruz tablolarken değerli arkadaşlar. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Evet, yani e, Path analizi e, de de alacağımız değerler yine e, şunlar. Eğer C F A ile aynı değerler çıktıysa o zaman herhangi bir şekilde tekrar rapor etmenize de gerek kalmaz. Sadece tabii ki şu değerleri, e, etki değerlerini rapor edeceksiniz. Diğer e, fit değerlerini tekrar rapor etmenize gerek yok ama mutlaka şu etki değerlerini rapor etmeniz gerekiyor. Onu da bir dahaki videoda sizlere nasıl rapor edeceğinizi, nasıl yazacağınızı, nasıl tabloyu oluşturacağınızı özellikle bir dahaki video, video ile sizlere e, anlatmış olacağım. Evet, yani şu modelimiz gayet güzel çalıştı değerli arkadaşlar.
Ailenin depresyon üzerindeki etkisinde psikolojik sağlığın güçlü bir efendim, aracılık rolü olduğunu görmüş olduk. Ee, yani diyoruz ki aile psikolojik sağlığı artırıyor, psikolojik sağlık depresyonu azaltıyor diyebiliriz. Ee, çünkü psikolojik sağlık aracı olarak modele girdiğinde aile ile depresyon arasındaki önceden var olan total etki sonra direkt etki olarak ifade ediliyor ve değerlerin düştüğünü biz buradan görüyoruz değerli arkadaşlar. Ee, bir dahaki videoda da bu tabloları raporlamayı nasıl yapacağımızı bu model üzerinden size e, anlatmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın.